Esas mevzu, şimdi esas mevzu. Üçüncüsü, mutluluk kolaydır. Mutluluğa ulaşmak zor değildir. Nereden bunu çıkarıyorlar? Arzu yönetiminden.
Hı hı.
Neden mutluluğa ulaşmanın zor olduğunu düşünüyoruz? Çünkü mutluluklarımızı erişilmesi zor arzulara bağlıyoruz. O yüzden. Arzularımız mutsuz ediyor bizi. Doyurulmaz arzularımız var. Bunu nasıl yapıyor Epikür? Epiküros. Üçe ayırıyor arzuları. Doğal ve gerekli arzular. Doğal fakat gerekli olmayan arzular. Ne doğal ne de gerekli olan arzular. Doğal ve gerekli, doğal ve gerekliden kasıt ne? Doğal demek yani doğuştan gelen ve içimizde bulunan. Yani sonradan çıkan değil. Doğamızda olan, içimizde olan, özümüzde olan arzular. Bunu biyolojik falan diye de düşünebilirsiniz ya da evrimsel temelleri olan diye bugün düşünebiliriz. Doğal arzular. Gerekli arzular da doyurulmazsa mutlu olamayacağımız arzular. Yani doğası gereği o arzunun doyurulmazsa sorun çıkaracak arzular. Sağlığınız bozulur mesela. Ölürsünüz mesela. Ne bileyim hani şey gibi. Yeme içme arzusu böyledir mesela. Hem doğaldır hem gereklidir. İşte barınma arzusu doğaldır, gereklidir. Çünkü barınmanız yoksa sağlığınız bozulur, şey olur falan. Bu gibi şeyler. Doğal ve gerekli arzular. İkincisi doğal fakat gerekli olmayan cinsel dürtü gibi arzular. Yani bu doğal, içimizde var ama ölmezsin yani. Yapma. Yani öyle bir gerekli değil yani sağlığın da bozulmaz, bir şey de olmaz yani. Gerekli değil. Doyurulması gerekli değil yani. Ama doğal. Yani var. Yani doyurulsa iyi olur yani. Doğal olduğu için. Ama gerekli değil. Yeme içme gibi değil cinsellik. Üçüncüsü de ne doğal ne gerekli. Bunlar da işte şan, şöhret, para, pul falan bütün onlar. Bütün bildiğimiz böyle işte özellikle tüketim kültüründe böyle şey yapılan işte pohpohlanan bütün o kendini şımart falan şeyleri var ya, onların hepsi silme, hepsi. Ne doğal ne gerekli. Epikürcülere göre. O zaman tamam, bu ayrım bize nasıl yardımcı olacak? Şöyle yardımcı olacak. Arzularımızı birinciye sınırlayalım. Birinci kategorideki arzularımızı doyurmaya çalışalım. Ve bunlar gerçekten de eğer yapmazsanız, doyurmazsanız, eğer doyurmazsanız sağlığınızı bozacak olan doğal arzular, yeme içme, yani dengeli bir yeme içme falan gibi şeyler. Ve bunları diyorlar, bunları da sağlamak kolaydır. Çok zor değil çünkü gurme yemekten falan bahsetmiyoruz yani. Yeme içme, sağlığını koruyacak şekilde yeme içme. Barınma derken saraylardan bahsetmiyoruz, köşklerden bahsetmiyoruz. Çatı üzerinde çatı, işte ısı yalıtımı olsun falan. Görece kolaydır bunları yapmak diyorlar, bunlara ulaşmak diyorlar. Tamam. Birinci kategoridekileri, doğal ve gerekli arzuları o zaman doyurmaya çalışalım. Ki doyurabiliriz. Çok zor değil. İkinci kategorideki arzular, cinsellik gibi ya da işte arkadaşlık falan da böyle düşünülebilir. Bunları da peşinde koşmayalım.
Ama karşımıza fırsat çıktığında da tepmeyelim. Çünkü doğal bir arzu olduğu için hani doyurulması kötü bir şey değil, bunu doyuralım. Ama doyurmak için uğraşmayalım. Sürekli cinsellik peşinde, sürekli bilmem ne peşinde, sürekli sosyallik peşinde, şunun bunun peşinde falan koşmayalım. Ama karşımıza ama antenler açık olsun. Böyle bir şey karşımıza çıkarsa da uygun durumlar, yani kendimizi tehlikeye atmayacak şekilde falan bütün her şeyle tabii ki. Bunları da arada doyurabiliriz. İkinci kategori. Üçüncü kategori, bu arzuları bırakmamız lazım. Bunları arzulamamamız lazım. Bunları arzuladığımız için bize mutluluk zor geliyor. Biz diye böyle sürekli şan, şöhret, para, pul bilmem ne, şey para pul, fazladan para pul. İhtiyacımızdan fazla para pul. İşte itibar, insanlar bilmem ne falan, onların peşinde koştuğumuz için, ihtiyacımızdan fazlasının peşinde koştuğumuz için aslında biz ne yapıyoruz? Bazı şeyleri ihtiyaç duyduğumuz için arzuluyoruz. Bunlar birinci kategori. Bazı şeyleri de arzuladığımız için ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Bu üçüncü kategori. Onu biz ihtiyaç haline getiriyoruz. Yani artık arzuladığımız için doyurulmadıklarında mutsuz oluyoruz. Halbuki hiç arzulamasak daha iyi olacak. Ve arzulamayabiliriz çünkü doğal bir arzu değil onlara göre. Bütün bu şan şöhret falan gibi alakalı şeyleri söylüyorum yani böyle bir nüfuzdur, odur budur. Onun için diyorlar şey lazım. Onları şey yapmak lazım. Mümkün olduğunca atmak lazım. Mesela entelektüel zevkler falan onlar da birinci veya da ikinci kategoriye bence girer ama özellikle ikinci kategori, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi herhalde anlaşıldı Epikür'ün nasıl söylediği. Benim buna bir eleştirim olacak hızlıca. Buradaki en büyük sorun bence bu güzel bir bakış açısı ama en büyük sorun ya kardeşim neyin doğal neyin gerekli olduğunu biz nasıl ayıracağız? Yani mesela entelektüel zevkler gerçekten de nasıl bunları konumlandıracağız? Şeyleri nasıl konumlandıracağız? Yani sosyallik bazısı diyebilir sosyalliğe, doğal ve gerekli de diyebilir. Çünkü bu konuda araştırmalar var. Yalnızlıktan dolayı bir sürü sağlık sorunları çıkıyor. Şimdi sosyalleşme, arkadaşlık, anlamlı ilişkiler kurma arzusunu gerekli mi diyeceğiz bu arzuya? Doğal, doğal diyoruz ama gerekli mi diyeceğiz, gerekli değil mi diyeceğiz? Çünkü psikologlar araştırma yapıyorlar ve diyorlar yani bunun eksikliği gerçekten de sağlık sorunlarına, psikolojik anlamda da, fiziksel anlamda da sağlık sorunlarına yol açıyor. Şimdi nasıl karar vereceğiz neyin gerekli, neyin şey olduğunu, doğal ya da olup olmadığını? Benim naçizane önerim buradan şey yapmak. Unutmak bu doğal ve gerekli kategorilerini. Çünkü karışık işler bunlar. Onun yerine ne denir? Hani kanunun ruhu gibi böyle alıp ne demek istediğini ben şöyle yapmayı tavsiye ediyorum. Bir arzuya karşı biz nasıl tutum alabiliriz? Üç tane şey yapabiliriz bir arzuya karşı. Çıkan içimizdeki bir arzuya karşı üç şekilde ona yaklaşabiliriz. Bir, arzuyu doyurmaya çalışabiliriz. İki, sabrederiz. Yani arzu var, doyurmuyoruz, sabrediyoruz. Üç, arzuyu ortadan kaldırmaya çalışabiliriz. İstememeye çalışabiliriz onu. Üç şey yapabiliriz. Doyur, sabret, o ele, ortadan kaldır o arzuyu.
Bence bir hedonist şöyle düşünebilir. Ben bu üçü içerisinden en bilgece olanı yapayım her arzuya karşı. En bilgece olandan kastım da bir hedonist için tabii ki uzun dönemde mutluluk getirecek olan.
Hı hı.
En az sorun çıkaracak olan, mutluluk temelde olmak üzere. Hedonist için böyle, hazcı için. O zaman nedir? Bazı arzular için bunları doyurmaya çalışmak uzun dönemde mutlu bir hayat yaşamamı sağlar. Bunlar tabii ki evet yeme, içme, bir ölçüye kadar sosyalleşme. Bak doğaldır, gereklidir, ayırdım şimdi onları şey yapmıyorum şu anda. Bunları doyurmaya çalışmak iyi gibi duruyor. Bilgece gibi duruyor. Bazısına sabretmek, mesela işte bu cinsellik falan gibi şeyler burada olabilir. Yani o elde fırsat yoktur, şey yoktur. Hani onun içinde kendini şey yapmaya gerek yok. Hani onların boyunduruğuna girmeye de gerek yok cinsel dürtülerin. O konuda işte hayatını böyle şey peşinde koşarak, böyle sürekli o fırsatların peşinde koşarak da hayat kaliteni düşürmeye falan da gerek yok. Orada belki de sabretmek.
Hı hı.
Ve üçüncü kategoride, bu benim söylediğim, yani üçüncü yapabileceğimiz şey kurtulmaya çalışmak o arzudan. Cinsel dürtülerden kurtulamazsınız yani mesela orada o şey değil. Sürekli doyurmaya çalışmak da makul değil, bilgece değil. Ama şan, şöhret arzusu gerçekten de onlardan kurtulmaya çalışmak. Yani onlara sahip olup da doyurmaya çalışmaktan ziyade onlara sahip olmamak daha iyi. Mutluluk için ama. Bu anlamda Epikürcü hedonizm bayağı minimalist. Bayağı bayağı minimalist bir düşünce. Ve mutluluğun buradan geleceğini. Biz minimalist yaklaşmadığımız için mutluluk bize zor geliyor. Biz elde etmemizin çok zor olduğu arzulara sahip olduğumuz için, doyurmamızın çok zor olduğu arzulara sahip olduğumuz için bize çok zor geliyor diyorlar.
Hı hı.
Üçüncü kalem buydu.